Hoş bulduk komşum. Hoş bulduk. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah utandırmasın inşallah. Allah razı olsun. Rabbim rast getirsin inşallah.
Barış, özgürlük, kardeşlik içinde yaşadığı bir Türkiye bırakacağız. Herkesin işinin aşın olduğu bir Türkiye bırakacağız. Herkesin üniversitede okuduğu, kızlarımızın üniversite kapılarından döndürülmediği, başörtülerin dışlanmadığı, başörtülerin ikinci sınıf sayılmadığı bir Türkiye bırakacağız. Değerli gençlerim, Urfalı olmaktan, Hazreti İbrahim'in hemşerisi olmaktan, Hazreti Eyyub'un hemşerisi olmaktan, Hazreti Yakup'un gezdiği topraklarda yürümekten, Hazreti Şuayb'ın havasını telaffuz etmekten biz gurur duyuyoruz. İyi ki Şanlıurfalıyız. İyi ki hemşeriniziz. İyi ki sizin evladınızız. İyi ki sizin hizmetkarınızız. Ne kadar gurur duysak azdır. Bize her şeyi verdiniz. Okuttunuz, hoca yaptınız, vekil yaptınız. Bize de düşen görev sizlere hizmetkarlık yapmaktır. Size olan borcumuz ancak bütün yirmi dört saatimizi hizmetkarlık ederek yapabiliriz.